Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde eşitsizlikler yaprak test 1'in çözümlerini yapacağız. Bu testi henüz çözmemişseniz öncelikle testi çözüp sonra gelip buradan çözümleri kontrol etmenizi size tavsiye ediyorum. Bu testi PDF formatında indirmek istiyorsanız da aşağıda açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten bu testin PDF formatına ulaşabilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi de açmayı unutmayın diyorum ve hazırsanız çözümlere başlıyorum. İlk sorumuzda Melis'in parasının iki katının 5 TL fazlası 30 TL'den fazladır demiş. Melis'in parası X olmak üzere verilen ifadeye uygun eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Gençler öncelikle şu ifademizi bir oluşturalım. Şimdi Melis'in parasının iki katının 5 lira fazlası. Ne yapar? Melis'in parası X olduğuna göre 2x bunun 5 fazlası da artı 5 yapar değil mi? Bu 2x artı 5'in 30 TL'den fazla olduğunu söylemiş. Yani o zaman bu arkadaş büyüktür 30 demem lazım. Bunu sağlayan eşitsizlik işte bu şekilde kurulur. Bakıyoruz hangi seçenek ama bakın A seçeneği mesela büyük eşittir demiş. Ama 30'a eşit veya 30'dan fazladır demediği için, 30'dan direkt fazladır dediği için A seçeneğini eleriz. Bu küçük olduğu için bakın eleriz. 2x artı 5 büyüktür 30 demiş. Aradığımız cevap C seçeneğinde çıktı. D seçeneğinde de 30'a eşit veya 30'dan küçük olduğunu söylemiş. O yüzden D seçeneğinde yanlış olduğunu söyleyebiliyoruz. İkinci sorumuzda şekildeki eşit kollu terazinin sağ kefesi daha yüksekte olacak biçimde dengede olmama durumunu gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi bu eşitsizliğin sol tarafında toplam ağırlık ne kadar ona bir bakalım. 8 5 tane ne yapıyor? 13 kilogram sol kefe. Sağ kefedeki ağırlık ise x'imiz var, bir de artı 3'ümüz var. Ancak şimdi durum ne burada? Buradaki 13 ifadesi x artı 3'ten daha ağır olmuş gibi ağır basmış. O zaman 13 ağır olacak. Yani ne olacak? Tabii ki daha fazla olacak. Bu fazla olacak. Neyden fazla olacak? X artı 3'ten veya tam tersi x artı 3 13'ten küçük olmak zorunda. Ama burada ilk önce x artı 3 yazmış. Yani bunların ikisini şu şekilde yer değiştirecek olursam x artı 3 ne olacak demiştik ama bakın küçük olacak demiştik. Neyden? 13'ten küçük olacak. O da doğru cevabımız A seçeneğinde var. Üçüncü sorumuzda Elif'in yaşının 3 eksiğinin yarısı 12'den küçüktür ifadesinin belirttiği eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi Elif'in yaşına yine x diyecek olursak Elif'in yaşının 3 eksiği ne yapar? X eksi 3 yapar. 3 eksiğinin yarısı. Bir de bu 3 eksiği dediğimiz bu ifadenin hepsinin yani x eksi 3'ün yarısı olacak. X eksi 3 bölü 2. Bu 12'den küçükmüş. Yani bu arkadaş küçük olacakmış 12'den. 12 bundan büyük olacakmış da demektir de bu şekilde de düşünebiliriz. Bu da eşitsizliğimiz hangisinde var? Deniz seçeneğinde olduğunu görüyoruz.
Dördüncü sorumuzda Zeynep bir günde en az 20, en fazla 30 sayfa kitap okumaktadır diyor. Buna göre Zeynep'in 5 günde okuduğu sayfa sayısını gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi 5 günde ne okuduğunu bulacağım. Şimdi peki günde en az 20 okumuş. O zaman 20 okuduğunu düşünelim. Minimum değer aldık. 5 günde toplamda ne okur o zaman minimum değer üzerine hesapladığımız zaman 100 olacak. Yani bu arkadaş 100 okuyabilir Zeynep ama okuduğu sayfa sayısı 100'e eşit olabilir. 100'den daha fazla olabilir ama üst kısmı ne olacak tabii? En fazla okuduğundan hesap edecek olursam, yani 30-30 okuyacak olursa 5 günde 150 sayfayı tamamlamış olacak. O zaman üst sınırımız da 150 olacak. Bu aralıkta ama bunlara eşitte olma durumu da tabii ki olacak. Bu da hangi seçenekte görüyoruz? Bursa seçeneğinde bu var. Beşinci sorumuzda bir fabrikada üretilen çikolatalar planlanan ağırlıklarının %10 eksiği veya %10 fazlası olarak üretilmektedir. Yani planlanan ağırlık neyse burada ürün bunun %10 eksiği veya %10 fazlası olarak çıkıyormuş, üretiliyormuş. Bunu anladık buradan. Bu fabrikada üretilmesi planlanan çikolataların en hafifi 50 gram, en ağırı da 100 gram olduğuna göre diyor. Üretilen çikolataların ağırlığını gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi en hafifi 50 gram demiş. Yani bunun %10 eksiği de üretilebilecek değil mi? Şimdi bunlar planlanan ağırlık tabii ki. Bundan %10 eksiği olacak veya %10 fazlası olacak. Şimdi ben en geniş aralığı yazmak için bunun %10 eksiğini bir hesaplarım tabii ki. Peki 50'nin %10'u ne yapar? 50 bölü 1 çarpı %10. %10 10'da 1'dir zaten değil mi? Şunları da silebiliriz. 5. Yani 5 eksiğini olabilir. O zaman 50'den 5'i çıkartacak olursam alt sınırım 45. Yani bu ürün 45 gram olabiliyormuş. Bunu anladık. Tavan en alt değeri. Tabii yani bunun üst değeri de olacak bu şekilde. Ama daha da en üst değerini bulalım. Yani siz burada 50'den 5 çıkarttınız 45 ama bu şu anlama geliyor. 50'ye 5 eklediğimiz zaman 55 de olma ihtimali de var tabii ki. %10 fazlası da olabiliyor diyor ya. O şekilde o yüzden. Şimdi ama daha üst sınıra bir çıkalım. Bu fabrikada üretilen bu çikolatanın ağırlıklarının aralığını yazmamız lazım ya. En ağır da 100 grammış. 100 gramsa o zaman ben 100'ün %10'unu hesaplarım yine. 100 bölü 1 çarpı %10 dedim. Şunlar gider, şunlar gider. 10 yapar. Bu 100'e 10 eklemem lazım. Şimdi 10 eklediğim zaman 110. Yani maksimumda bu Fabrikada üretilen çikolataların maksimum ağırlığı da 110 olabilir. Tabii ki bunlara 110 eksi veya 110 fazlası olarak üretilmektedir dediği için bunların kendisi de dahil ediyoruz. Peki bu alt sınırımız 45, üst sınırımız 110. Doğru cevabımız C seçeneğinde var. Burada mesela tabii şu da var. Mesela bu 100 gram üretiliyor ama %10 eksiği de olabilirdi bu. Yani o zaman 10 gram eksiği ne yapar? 90 olabilir. Zaten 90 dediğimizde bu aralıkta veya işte burada 55 hesaplamıştık değil mi? 50'ye 5 eklemiştik. 55 de yine bu aralıkta olduğunu, yani bu aralıkta değerler alabileceğini söyleyebiliyoruz. 6. sorumuzda yukarıda 3 terazi ve tartabildikleri kütleler verilmiştir demiş. Cebirsel olarak verilmiş. En fazla kütleyi ikinci terazi, bu arkadaş en fazla kütleyi tartıyor. En az kütleyi de üçüncü terazi, bu arkadaş tartacakmış. Tartabildiğine göre diyor x değerini ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir demiş. Seçeneklere baktığımız zaman bir aralık da vermiş. Şimdi burada en büyük değer ikinci teraziye ait olacak. Birinci bunların ortasında kalacak. Üçüncü terazide en az olacak. Yani en az olan 6x eksi 100 olan üçüncü terazi küçüktür. Orta terazimiz birinci terazimiz olacaktı o değil mi? 3x artı 20'den o da küçüktür. En fazla tartan en büyük değere sahip ikinci terazi olacak 5x eksi 40. Şimdi böyle bir durum var. Ancak tabii ki böyle bir durumda bunları nasıl ele alacağım? Alt sınır üst sınırları nasıl belirleyeceğim? Bakın burada şu şekilde düşünüyorum. İlk önce şu ikisini bir karşılaştırayım. Yani 6x eksi 100 küçüktür 3x artı 20 ifadesinde x'in bir alabileceği değerler aralığını hesaplayalım. Bu değeri hesaplayalım. Burada tabii 3x'i bu tarafa atıp eksi 100'ü de bu tarafa atarsam ne yapar? 6x'ten şurası 6x, 3x buraya eksi 3x diye geçti. Küçüktür. Burada 20 vardı. Eksi 100 diğer tarafa artı 100 olarak geçti. Burada tabii ki işte eşitliğin her iki tarafına eksi 3x ekleyecek şeklinde hesaplamada yapabilirsiniz. Ancak eşitsizlik burada tabii ki şu anda yön değiştirmiyor gençler. Çünkü eşitsizliğin bir tarafından diğer tarafına bir ifade ekliyoruz veya çıkartıyoruz manasında düşünün. Atıyoruz. O yüzden eşitsizliğimiz yön değiştirmiyor burada. Şunu hesaplayalım. 6x'ten 3x çıkarttım. 3x küçüktür. Bu da 20 ile 100'ü topladım. O da 120. Tabii ki x'in katsayısı olan 3'e şöyle böleceğiz. Bunlar gider. Pozitif bir sayıya böldüğüm için eşitsizlik yön değiştirmedi. 123'e böldüm. 40 olarak buldum. Bu yani 40'tan az olacakmış. Tabii A ve B seçeneklerinden bir tanesi olacak. Ama diğer üst sınırımı nasıl belirleyeceğim? Şimdi onu hesaplamam gerekiyor. Şunu ayıralım şöyle.
Bakın bunda şu ikisini düşünecek olursam yani 3x artı 20 küçüktür 5x eksi 40'tan şeklinde düşünecek olursam burada yine 3x'i bilinenler tarafı bilinen tarafa eksi 40'ı da bu tarafa atacak olursam eksi 40 artı 40 diye gitti. Zaten burada 20 vardı. Artı 40 geldi. Küçüktür. Eşitsizlik yön değiştirmede ona dikkat ediyorum muhakkak. 5x vardı burada. Eksi 3x diye o geldi yanına. Bunu topladık. 60 yapar. Küçüktür. 5x'ten 3x çıkarttık. Ne yapar bu arkadaş? 2x yapar. X'in katsayısı olan 2'ye bölüyorum. Pozitif sayıya böldüğüm için sıkıntı yok. O zaman 62'nin 2'ye bölümü ne yapar? 60'ı 2'ye bölecek olursam 30 küçüktür. Şunlar da zaten kurtulduk. X. X değeri 30'dan da büyük olacakmış. 30'dan büyük, 40'tan küçük olan bir değer olması lazım. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği oluyor. 7. sorumuzda Emel'in aklından tuttuğu sayının 5 fazlasının 3 katı 24'ten büyüktür ifadesini belirttiği eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi Emel'in aklından tuttuğu sayı x dediğimiz zaman bunun 5 fazlası x artı 5 yapar. Ve bu ifadenin de 3 katı ama tabii ki bu ikili bir terim olduğu için parantez içine alıp 3 ile çarpmamız gerekecek. Çarpı 3 dedik. Bu arkadaş 24'ten büyükmüş. Büyüktür 24 olacakmış dedik. İşte bunu da seçeneklerde arayacağız. O da A seçeneğinde var zaten. Doğru cevabımız A oluyor. 8. sorumuzda Ultan'ın harçlığının 2 katının 3 fazlası 24'ten az değildir demiş. Şimdi 2 katının 3 fazlası ne yapar? 2x artı 3 yapar. Bu arkadaş 24'ten az değilmiş. O zaman 24'ten ne olacak? Fazla olacak ama az olmaması 24'e eşit olup olmayacağı anlamına geliyor mu? Bakın onu da düşünmek lazım. Az değildir demek. Demek ki 24'te olabiliyor. 24'ten az değildir ifadesinin mantığını oturtturmaya çalışın kafanızda. Az değildir deyince 24'ün kendisine eşit veya 24'ten daha fazla olması demektir ki o zaman büyüktür değil büyük eşittir 24 ifadesini kullanmam gerekecek. O yüzden bu da doğru cevabımız A seçeneği oldu. 9. sorumuzda bir kırtasiyedeki en ucuz silgi 4,25 TL, en pahalı silgi ise 15 TL'dir demiş. Bu kırtasiyeden 20 silgi alan Nil öğretmenin ödediği parayı veren eşitsizlik aşağıdaki hangisidir diye sormuş. Şimdi minimum 4,25 demişti değil mi? Bu ki 4,25'ten 20 tane silgi aldınız. O yüzden ne yapacağım ben burada? 4,25 ile 20'yi çarpmam lazım. Bakın bunu nasıl yapıyorum? Şimdi 20 dediğim ifade 10 çarpı 2 ya. Şimdi ben bu 4,25'i ilk önce bir 10'la şu 10'unla 10 ifadesiyle çarpayım bunu. O ne yapar? 42,5. Geriye bir de 2 ile çarpmak kaldı artık. Şimdi 2 ile daha çarpacağım. 2 ile çarpınca ne olacak? 2 kere 5 10, 10'un 0 elde var. 1 diyoruz. 2 kere 2 4. Bir de elimiz var 5. 2 kere 4 8 dedik. Tabi bakın burada virgülden sonra bir basamak için ayırdım. 85 olduğunu bu şekilde bulmuş oldum. Şimdi En ucuz silgi 80, yani ne oldu? En ucuz silgi 4,25 olduğuna göre 20 tane alırsan sen buraya 85 lira ödersin ama kendisini de ödeyecek misin? Tabii ki yani 85 lirayı ödersin. Daha sonra ne ödeyeceksin? Üst sınırımız var bir de 15 tane alırsa. 15 ile 20 çarparsak onu da 15 çarpı 20 dersem 2 kere 300. Evet, 300 yapıyor. Şurası da üst sınırımız 300 ama 300'e eşit de olabilir. Yani Nil öğretmenin ödeyeceği para 85'e eşit veya 85'ten büyük ama 300'e eşit ve 300'den küçük olabilir diyoruz. O da doğru cevabımız Denizli seçeneğinde var. 10. sorumuzda Selin kumbarasından her gün 12 TL harcamaktadır diyor. Bir hafta sonunda kumbarasında 150 TL'den fazla parası kaldığına göre başlangıçta kumbarasında kaç TL parasının olduğunu ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi her gün 12 lira harcıyor. Bir hafta 7 gün var. O zaman 12 ile bir 7'yi çarpalım. Yani bir haftada ne kadar para harcadığını bir hesaplayalım. Bu zaten ne yapar? 4, 84. Evet. Şimdi 84 lirasını harcamış. Şimdi diyor ki kumbarasında 150'den harcadıktan sonra 84 lirayı harcadıktan sonra kumbarasında 150'den fazla parası kalmış. Şimdi sen düşün. Yani kumbarasında 150 lira olmuş olsaydı, kalmış olsaydı eğer, o zaman ben 150 ile 84'ü bir toplardım, değil mi? Burada başlangıçtaki parasının ne olacağıyla ilgili bir fikir edinmeye çalışıyorum şu anda. Toplayalım. 4, 8, 5 daha 13, elde var 1, buraya da 2, 234. Eğer kumbarasında tam olarak 150 lira kalmış olsa 234 lira başlangıçta parası olması gerekiyordu. Ancak kumbarasında 150'den daha fazla para kalmış. Yani 160 falan gibi düşünün mesela. O zaman demek ki bu 234'ten daha fazla parası varmış ki 84 lirasını harcadıktan sonra 234'ten daha fazla parası kalsın. Doğru mu? O yüzden buradaki olayımız harcadığı bu para X dediğimiz olay 234'te eşit olamaz bir de, çünkü 150 TL veya 150 TL'den fazla demedi. Direkt 150'den fazla dedi. O yüzden 234'ten büyük olması lazım diyoruz. Doğru cevabımız B olur diyoruz. 11. sorumuzda bir termometre hava sıcaklığının gerçek değerini 4 santigrat dereceye kadar daha fazla veya 5 santigrat dereceye kadar daha az göstermektedir demiş. Bu termometrenin gösterdiği hava sıcaklığı değeri yanda gösterilmiştir demiş. 40 derece olarak göstermiş. Bu yani hatalı ölçen bir termometre ki yani bu gösterdiği değer 40 ama bu gerçek değerine bu belirtilen değerlere göre fazla veya eksik gösterebiliyormuş. Diyor ki buna göre havanın gerçek sıcaklık değerini santigrat derece cinsinden gösteren en geniş aralık aşağıdaki eşitsizliklerin hangisinde verilmiştir diye sormuş bize.
Şimdi bakın şunu çok iyi anlamlandırmak lazım ki eğer burada bir hata yaparsak seçeneklerde zaten farklı o hata yapacağımız durumları da tabii ki seçeneklere yerleştiriyorlar. Onlar da tuzak olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu tuzaklara düşmeden nasıl yaparız? Düşünelim yani mantığını düşünelim. Şimdi bu 40 derece olarak hatalı olan termometre 40 dereceyi gösteriyor değil mi? Diyor ki bu arkadaş gerçek değerini, gerçek değer artık neyse 4 santigrat derece kadar daha fazla. Mesela buraya kadar düşünelim. Şimdi bu arkadaş 4 derece fazla gösteriyor. Gerçek değeri ne olur o zaman diye düşüneyim. Yani bu 4 derece fazla gösterdiği değer 40 ise bunun gerçek değeri o zaman 40'tan hani fazla gösteriyor ya. O zaman 40'tan bu 4'ü çıkartırım 36. Yani demek ki havanın gerçek sıcaklığı 36 olursa bu arkadaş da 4 derece fazla gösterecek ya. O zaman 36 4 daha 40 gösterecek. İşte bunu 40 gösteriyor burada. O zaman demek ki hava sıcaklığı 36 olabilir. Bunu anladım. Şimdi diyor ki bir de 5 santigrat derece kadar daha az da gösterebiliyormuş. Yani şimdi 40 derece gösteriyor bu. Peki bunun gerçek sıcaklığı ne olacak? O zaman da 40'a 5 eklersem, değil mi? 40'a 5 eklersem 45 derece. Şimdi gerçek hava sıcaklığı 45 derece. Bu arkadaş 5 santigrat derece daha az gösterecek. 45'ten 5 az gösterecek, 40 gösterecek. İşte sınırlarımızı belirlerken bunlara dikkat ederek yapıyoruz. Demek ki alt sınırımız 36 olacak, üst sınırımız 45 olacak. Tabii ki bunların kendilerini de gösterebildikleri için eşitlikler de olacak. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacak diyoruz. 12. sorumuzda şehirler arası yollarda otomobiller için hız sınırı 110 km bölü saattir demiş. Şehirler arası bir yolda hareket eden bir otomobilin hızı 90 km bölü saatten fazla olup hız sınırına uyan bu hareketin hızını gösteren eşitsizlik aşağıdan hangisidir diye sormuş. Şimdi 90 kilometreden fazlaysan sen o zaman ne olacaksın? 90 küçüktür x. Yani x büyüktür 90, 90'a eşit değil diyor. 90'dan daha fazlaymış yani. Kesinlikle 90 olmadığını biliyoruz yani. Ama hız sınırlarına uyuyor demek ki yani üst sınırımız da 110. Ama şimdi bu 110'la gidebilecek mi? Evet. Yani 110'un kendisiyle de gidince burada hız sınırına ne yapmış oluyor? Uymuş oluyor, riayet etmiş oluyor. O yüzden burada eşitlik var ama bakın şurada eşitlik var, küçük eşittir var. Burada küçüktür ifadesini kullanmamız gerekiyor. O da şöyle baktığım zaman Denizli seçeneğinde olduğunu görüyoruz.
13. ve son sorumuzdayız. Diyor ki şekildeki ABC üçgeni dar açılı bir üçgen olduğuna göre x'in alabileceği değerler aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bunda şu dar açılı üçgen dediğimiz olay nedir? Açının 90'dan küçük olması. Tabi negatif değer alamayacağı için de bir de bunun alt sınırımız var. Yani sıfırdan kesinlikle büyük olmak zorunda değil mi? Şimdi sıfır olabilir mi peki? Olamaz. Bir açının ölçüsü sıfır olursa zaten burası yapışır ve üçgen oluşmaz. O yüzden sıfıra eşit olmadan sıfırdan büyük yapacağım. Neyi? Bu açının ölçüsü olan 3x eksi 21'i sıfırdan büyük ama üst sınırımız 90 olacak. 90'dan küçük olacak. 90 eşit olabilir mi? Olamaz çünkü 90 olursa dik açılı üçgen olacağı için buraya da yine eşitliği koyamam diyorum. Şimdi bu arkadaşı nasıl çözeceğiz? Şimdi eksi 21 diyor ya burada. Şimdi ben şu 3 tane bölme var. Bakın eşitsizlikte 1, 2, 3 tane bölmemiz var. Şimdi ben burada x'i düşünmem lazım. X'i tek başına bırakmam lazım. O yüzden burada şu arkadaş eksi 21'inden kurtulacağım. Burada eksi 21'den kurtulmam için buraya artı 21 eklersem oh eksi 21 artı 21 sıfırlayacak. Buradan kurtulacağım. Ama şimdi burada 3 tane bölme var. Onlar da hani bana hani bana diyorlar. O zaman al sana artı 21. Bunlara da al sana artı 21. Şimdi buraya 21 ekleyince ne olacak? Artı 21 küçüktür. Şunlar gitti değil mi burada ekleyince? Ne kaldı? 3x kaldı. Küçüktür. 90'a da yine 21 ekleyeceğiz. 90'a 21 ekleyince ne yapıyor bu arkadaş? 111 mi yapıyor? Evet, 111 yapıyor. Şimdi ne yapacağız? Burada x'i tek başına bırakmam lazım. 3 diye bir katsayısı var burada. Ondan kurtulacağım. O zaman ben burayı 3'e bölerim. Hani bana hani bana diyenlere de aynı şekilde 3'e bölerim. Ama bakın burada şuna dikkat edin. Bölüyorum ya, bölme, çarpma veya bölme işlemleri yaparken pozitifle çarpma bölme işlemi yaptığınız zaman sıkıntı yok. Eşitsizlik yönü değiştirmiyor ama burada eğer negatif bir sayıya bölmüş olsaydım, yani x'in katsayısı 3 değildi, eksi 3 olsaydı, eksi 3'e bölmek zorunda kalacaktım ve eşitsizlik küçüktürlerden büyüktüre dönmüş olacaktı. Bunlara da dikkat etmek lazım çözerken. Şimdi bunu 21 3'e bölelim. Ne yapar bu arada? 3 kere 7 21. Evet, 7 küçüktür. Şunlardan kurtuldum. X aralığını bulmuş oluyorum. Küçüktür. 111'i 3'e böleceğiz. Onu şurada bölelim. Gerçi seçeneklere bakınca 37 olduğunu da görürüz. Evet, 37 dersek 3 kere 7 21 oluyor değil mi? Tutuyor. Evet, 37'ymiş. Bunun değeri de işte aradığımız aralık burada olacak. 7 küçüktür x küçüktür 37, doğru cevabımız B oluyor son sorumuzun.